Tamam. Evet, Uras'la robot. Uyas'la robot ne yapacaklar bugün bakalım? Arabaya mı binecekler? Hadi binsinler bakalım arabaya. Evet, kapısını açalım. Hı hı. Hadi binin bakalım robotla arabaya.
Babaanne.
Evet, ört kapısını. Evet. Robotun da yanına otursun. Uras kemerini bağlasın. Robot. Evet.
Evet tabii. Babaanne.
Evet. Bağla. İttir.
Babaanne.
Aferin. İttir babaanne.
Babaanne.
Evet, bak takılmış, tamam. Aferin, Uras takabildi.
Babaanne.
Evet, ver bakalım. Evet, Uras'la robotu arabaya binmişler. Evet, hadi Uras bakalım arabayı kullan. Çevir direksiyonu. Çevir. Direksiyonu çevir. Evet. Evet, evet. Uras'la robot gidiyorlar. Nereye gidecekler acaba? Evet babaannem, hadi kullan arabayı. Evet. Çekilin yoldan. Uras'la robotu geliyor. Çit dit dit. Kapın kapanmamış şoför bey. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatın, düşersiniz. Evet. Hadi bakalım, gelin artık.
Direksiyona bas. Şeye bas. Çevir direksiyonu. Uras, robotun adı ne senin? Robotun adı ne? Robotun gidiyor mu? Uras. Robotun adı ne babaannem? Ne? Beyaz robot. Güven değil mi onun adı? Güven. Evet. Bilebildin mi? Bilemedin mi? Hadi robot. Hadi gidin bakalım Uras'la. Dedi çekilin yoldan. Yoldan çekilin. Uras. Evet. Git git. Çekilin yoldan. Önümüzden çekilin. Aha. Kaza yaptık. Çarptık. Ne olacak şimdi?
Babana bak.
Oo, Uras kaza yaptı. Evet. Aha. Uras. Uras. Uras, robotun çalışıyor mu? Bozuk mu robotun? Tamir ettin mi robotunu? Evet bakalım Uras şimdi robotu çalışıyor mu bir bakalım. Ah, kemerini nasıl açacaksın Uras? Aa, ben yardım edeyim. Evet. Arabasının kapısını kapattı Uras. Tamam. Şimdi evet. Tamire geliyoruz. Tamir aletleri Uras'ın. Evet. Tamir aletlerimizi alalım ve tamir edelim.
Evet. Burasının tamir atölyesi.
Bu
Evet. Bızz.
Bir, bu dada.
Hı hı. Evet. Çevir, çevir, çevir. Evet, Uras tamir etti robotu. Tamir etti, evet. Hı. Evet. Şimdi bir bakalım çalışıyor mu robotumuz? Evet, robotumuz tamir oldu. Ev, evet, şimdi robotu eve götürsün Uras. Evet, düzelt Uras orayı da. Bozulmuş. Hı. Tamam, düzelt. Aferin. Uras şimdi robotu evine götürdü.